Tamam mı? Kenan.
Ha başladı başlayın.
Yarısını sen yarısını ben tamam mı Kenan?
Tarifimizi uyguluyoruz mıstık sus.
İki tane yumurtayı Ke- Kenan'la Mustafa kırdı. Şimdi çırpıyorlar. Bir tane bardak vereyim. Şeker koyun isterseniz siz.
Çok şeker koymayacağız çünkü renk katacağız abla.
Şekeri ben koyayım.
Tamam al.
Abla şekeri ben koyacağım ama.
Şey, çok koyma ha.
Tamam.
Sakın çok koyma.
Şeker nerede?
Orada. Kenan biliyor.
Abla sen bana koysana. Kenan sen bana koy.
Çekebiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Sen koy ben çırpayım o arada.
Evet. Sen biraz çık kenardan kenardan ha.
Al bu bardağı da al.
Çok bile yeter ha. O kadar
Ona yok o çok az. O tadı çıkmaz ondan. Onu bak e, çeyrek bu, bu kadar yap. Bu parmağın var ya. Buna kadar yap.
şey çeyrek var ha.
Hı hı, az. Yarıdan az yap. Geçen sefer yarı yaptık. Şekerli oldu.
Heh, yeter.
Kenan şef seni bekliyoruz.
Yeter.
Bakayım. O kadar koydun. Sen bilirsin.
Dök Kenan şef.
Hı.
Ver ben çırpayım biraz.
Bende sıra.
Biraz kıvamını tutturayım bunu. Güzel olsun.
Oha.
Başka malzeme koyacağız mı?
Yağ koyacaksın. Birazcık sıvı yağ.
Yağ mı?
Hı hı.
Al bak şunun altında. Yağ, e, güneş yağı. Şu.
Şu mu?
Hayır onun sağındaki. Heh.
Ee, ben sana çay bardağı vereyim.
Bana ver. Ben dökeyim.
Çay bardağını da koy.
Yok ben dökerim.
Tamam. Ama çok ben ben dur diyeceğim.
Kenan al.
O buna koy, buna koy. Çok dökersin. Geçenkinde bir çok yağ koy.
O lavaboya doğru koyun. Lavaboya doğru koyun çocuklar.
Çok çok şey akıtıyorsun. Çok çok da şey yapma.
Yalnız ben
Oldu oldu yeter. O kadar yeter.
Evet tamam yeter.
ben koyacağım, ben koyacağım yağı.
Tamam.
Ben koymak istiyorum.
Koy bakalım. Dök yağımızı.
Hı hı.
Çırpayım ben biraz.
Ben de sıra ama.
O kadar da süt koyun. Süt.
Çırpmakta ben daha iyiyim ama.
Mustafa dolapta açık süt var. Ondan ondan da koyun.
Süt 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 getir. Bak şurada Mustafa süt yedi süt aldık. Onları ver.
Açık var. Ondan koy istersen.
E bu soğuk değil ki.
Soğuk gerekmiyor ya zaten.
Açık. Açıktan kullanalım. Ge- geleyim mi yardıma?
Yok ya.
Abla onlar onlar annem niye o zaman süt söylesin?
Yukarıda. Neden? Bugün açtı. Ee, Kaan açtı. Tamam siz bilirsiniz. Bu bardağı koy.
Biraz karıştırdım.
Hı hı. Bu bardağı koyun. Küçük çay bardağı.
Ama bence sen biraz kıvamını tutturamazsak sen söyle çünkü aynı yağ ile aynı bardak mı bu?
Evet evet yağın üstüne koy. Bir şey olmaz.
Sıkıntı yok. Tamam zaten birleştireceğiz şeyleri. Oha mıstık.
Musluğum.
Ha, aynen orada. Dikkat. Sütü sen dök bir.
Oldu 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 o kadar o kadar yeter.
Yeter. Dök.
Çok bile oldu zaten.
Sıkıntı olmaz zaten.
Cappuccino oldu.
Ama rengi ben dökeceğim ben tamam mı?
Hayır ya bütün renkleri sen dökmeyeceksin.
Tam rengi ben rengi sen dökersin ben çırparım tamam mı?
Yok rengi sen dök ben çırpayım.
Hayır ben sen çırpamıyorsun abi.
Ya Kerem ben çırpırdım ya.
Tamam biraz çırp o zaman.
Kırmızı koyuyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Burada renkler. Bak.
Yani birazdan un koyacağız yumurtanın kokusunu çıkartacak anladın?
Vanilya kabartma tozu da koyun.
Oraya işte o kokusunu çıkartıyordu değil mi abla?
Evet.
Bunu bir yıkadım ya çok yağlıydı.
Tamam. Dur ben açıkları verdi ondan vereyim sana.
Versen abla bana.
Ya tavuk koktu ya.
He?
Tavuk koktu.
Çok kötü kokuyor şu an ya. Ama bekle kokusunu alacak bunlar.
Al bunlar. Al bunlar.
Sen dök istiyorsan.
Açık onlar. Aha, dökün. Üç tane var. İkisini
Dök. Dök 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 dök. Aferin. Biraz istersen hepsini döküp çırpayım ben. Al.
Sen çırp. Ben dökeyim.
Al. Al. İkisini hızlıca dök. Hızlıca böyle akıt. Akıt akıt akıt.
dibinde kalmasın.
Anne bak. Mustafa ile ben kek yapıyoruz. Ablam bizi çekiyor. Tamam yeter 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 yeter. Kokusundan midem bulandı.
Yok burnuma kaçtı.
Abla yeter yeter. Çok koyduk.
Tamam. Karıştır.
Elini yıka istersen. Kenan buraya da bak bir arada. Mustafa sen de bak. Oo. Biraz tadına bak e, Kenan.
Gıdaları da ben dökeceğim.
Kenan.
Ama un koymadık daha. Tadını un koymadan bakamayız. Un koy... Ben dökeceğim rengi. Ben çırpacağım rengi ama tamam mı?
Tamam.
Ben onu vereyim dur.
Hayır sen dök ben çırpayım.
Ben kaldırayım.
Ben benim benim en sevdiğim renk kırmızı. Bir dahakine sana sarı renk alırım. Ne dersin?
Tamam. Sen dök ben çırpayım ya.
Amerika'dan Amerika'dan özel renk getireceğim sana. Tamam.
Sen sen dök ben çırpayım lütfen. İkinci. Sen sen de ikincini yapmıştın.
Tamam tamam. Ama ben bir damla dökerim sen bir damla dökersin.
Tamam.
O kadar çok. Bir yarım yarısını dök onun. Oldu. Şimdi çırpın.
Çık o, olur. Ama ben yapama bayağı un dökeceğim şimdi.
Sen oldu dökme dökme dökme.
Anne un daha çok dö- dökmem gerekiyor değil mi?
Yok yok yok. Kek için çok dökme.
He? Bir tane döktük. Bir kaşık döktük. Şu kadar döktük. Yeter mi anne o kadar dökmek?
Yok daha dökün.
Ya işte ben de aldım.
Şimdi abla az şeker koy tadına bir bakın isterseniz.
Tamam dur daha dökme.
Ben çok iyi karıştırıyorum. Bir ver göstereyim sana. Gel göstereyim gel gel.
Hadi göster.
Ama yalnız gıdayı bo- koyduktan sonra ben karıştıracağım.
Nasıl yapıyorum? Hayır hep sen karıştırmayacaksın. Yoktu ya. Oldu efendim.
Abla biraz daha mora ihtiyacımız var.
Neye ihtiyacın var?
Şimdi renk sırası geldi.
Ben döküyorum.
Anne renk sırası geldi mi? Bekle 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 bekle.
Sen çırp. Kenan.
Tadına bak bakalım.
Ben de bir bakayım.
Harbiden güzel olmuş.
Tamam.
Sen de bir bak.
Şeker az koydum.
Anne sen de bir bak. Biz çok anlamayız.
Hiç şeker yok bunda be.
E, Kenan koydu.
Tamam.
Tuz mu koydunuz buna be?
Bak böyle biraz daha koyayım o zaman. Yeter mi?
Şundan koydular.
Bunda garip bir tat var.
He?